Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Önce şunu belirteyim, videoyu gece çekiyorum çünkü uyku tutmadı. Çok önemli detaylarımız var. Belki birçoğunu ilk defa benden duyacaksınız arkadaşlar. Videomuzun içerisinde iyi haberlerimiz de olacak. Maalesef kötü haberlerimiz de olacak. Dolu dolu sadece transferin konuşulduğu ve sadece gerçeklerin araştırılarak doğru bir şekilde süzgeçten geçirildikten sonra sizlerin karşısına gelen bilgileri sizlerle paylaşmaya zaten özen gösteriyordum. O yüzden belki bu kadar bana karşı ilginiz çok güzel. Gerçekten bir aile ortamı olduk. Ee, dün akşam özellikle bir videonun altına arkadaşım biri yorum yazmış. İşte günde üç tane video çekiyorsun da işte bilmem ne de şu da bu da derdin para kazanmak mı gibi bir takım söylemler yazmış. Hiç şey yapmadım. on yedi tane cevap var. Yani o arkadaşa on yedi tane bizi seven, inanan, güvenen, bizle birlikte yola devam eden on yedi kişinin cevabı var. Ben sadece şunu yazdım. Gereken cevap verilmiştir anlayana. Gerçekten teşekkür ediyorum. Dediğimiz gibi hasta olduğumuzda ilgileniyorsunuz. E, dedim ya burada aile ortamı olduk. E, bu benim sorumluluğumu, omuzlarımdaki yükü biraz daha arttırıyor ama hiç önemli değil. Trabzonspor iyi olsun, sizler iyi olun. Ben omuzlarımdaki yükü daha da ağırlaşsa da taşımaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi hep vakit kaybetmeden hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar transferle ilgili detaylara gelelim. Videomuzun içerisinde neler var? Bir, Trabzonspor'un uzun süre ilgilendiği bir oyuncu vardı. Maalesef o gitti. Mendy'de ibre olumsuza doğru döndü. Çünkü Rennes takımı bir oyuncuyu transfer etmek üzere. Kim? Detaylarını aktaracağım. Fatih Terim Trabzonspor'dan hangi futbolcuyu istiyor? O bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Shakhtar Donetsk Dortmund maçı var. Twitter'da dün baktım, kimileri oyuncu kadroya alınmadı gibi bir ifade kullanmış. Oyuncu Zubkov kadroda. Ama muhtemelen yine yedek başlayacak. Son haftalarda teknik direktör Brezilyalı kanat oyuncusuna şans veriyor. Zubkov oyuna sonradan giren bir oyuncu olarak e, durduğunu sizlere söyleyelim. Yarın muhtemelen son maç olur. Bu arada Shakhtar Donetsk kulübü, yani oyuncunun kulübü Zubkov'un kulübünden de bir flash hamle geldi. O bilgileri de yine bu videonun içerisinde bulacaksınız. Dediğim gibi dolu bir video sizleri bekliyor. Hemen vakit kaybetmeden ilk detayla başlayalım. Arkadaşlar Jonathan Ikone. Trabzonspor uzun süre gündemdeydi. Oyuncu ne evet ne hayır. Çünkü kafası karışık. İtalya'dan teklifler var. İngiltere'den, Fransa'dan teklifler var. Gideyim kalayım derken arkadaşlar oyuncunun yeni durağı belli oldu. Hatırlarsanız bu transfer haberi ilk duyuran kişi bendim. Benim ismimi kullanarak İtalya medyası haber yapmıştı. İlk dediğim noktada bundan herhalde bir yirmi yirmi beş gün, belki de bir ay yakındır. Fakat hatırlarsanız o dönem ne demiştim? Zor bir transfer.
Yani gerçekleşmesi zor bir transfer. Herkes geçtiğimiz hafta İkon'la ilgili olarak önümüzdeki hafta, yani pazartesi salı bugün ya da dün bir görüşme yapılacağını iddia etmişti. Ben size ne demiştim geçtiğimiz hafta? Bu iş artık olumsuza döndü. Trabzonspor oyuncuyla görüşmesini sonlandırdı. Ha, oyuncudan bir teklif gelirse tekrar görüşelim diye o zaman Trabzonspor tekrar masaya dönebilir ama Trabzonspor tüm gücünü Zubkov'a çevirdiğini sizlere söylemiştik. Bu haberimizde de çok şükür yanılmadık. Çünkü geçtiğimiz hafta bu ipler kopmuştu ama bazı e, arkadaşlarımız, gazeteci arkadaşlarımız da bunu dillendirdi. Pazartesi salı son bir görüşme yapılacak dendi. Ben olmayacağını biliyordum görüşmenin çünkü film kopmuştu. Peki nereye gitti Jonathan Ikone derseniz, Como takımına gitti. İtalya Ligi'nde oyuncu devam edecek. Como ile anlaştı. sekiz milyon artı bir milyon da bonus, dokuz milyon euro gibi bir rakam. Şimdi biz beş milyon euroya anlaşmıştık ama oyuncu bize gelmek istemeyince, başka tarafa gitmek istemeyince, isteyince haliyle bu iş aslında Fiorentina kulübüne de yaradı. sekiz milyon biz verebilir miydik? Zor arkadaşlar. Bakın veremezdik demiyorum. Çünkü Zubkov'da yedi milyon euroya kadar çıktık. Orada da önemli bir detayım var. Birazdan aktaracağım. Ee, geçtiğimiz hafta benim açımdan Jonathan Ikone konusu kapanmıştı. Oyuncunun yeni durağı da belli oldu ve Como takımıyla, İtalyan Ligi'nde Como takımıyla oyuncu sekiz milyon euro artı bir milyon da bonus, toplamda dokuz milyon euro karşılığında anlaştı. Artık bizim gündemimizden tamamen çıktığını sizlere arkadaşlar en azından ifade etmiş olalım. Bunun dışında tabii ki Shakhtar Donetsk Dortmund maçı var. Bu e, Zubkov'un son maçı olur dedik. Orada hiçbir problem yok arkadaşlar. Hatta Ukrayna basını bu transferin bittiğini de duyurmuştu. İş onlara göre bitti. Bize göre de son detaylar, son rütuşlar, evraklar gidiyor, geliyor. Her an açıklanabilecek bir oyuncu. Ama hatırlarsanız ne dedim size? Dortmund son maç olur. Oyuncu Dortmund'la Shakhtar Donetsk Şampiyonlar Ligi mücadelesinde oynar ki bu akşam saat yirmi üçte ve ben oyuna sonradan gireceği kanaatindeyim. Mutlaka Trabzonspor taraftarları da Zubkov'u izleyecektir diye tahmin ediyorum. <coughs> Pardon. Ee, bu maçın ardından da oyuncunun Trabzon'a getirileceğini sizlere söylemiştik zaten. Burada bir problem yok. Hatta bir adım ötesine daha gidelim arkadaşlar. Shakhtar Donetsk kulübü de arkadaşlar West Ham forması giyen Luis Guilherme ile anlaşmak üzere. Ee, yani Shakhtar Donetsk Zubkov'dan boşalacak olan yere oyuncuyu dahi bulmuş. on beş milyon euro civarı deniliyor. Bizden herhalde yarısını alıp Çünkü e, şu anda da bir Brezilyalı oyuncu var. Demek bir Brezilyalı daha birlikte iyi anlaşırlar diye bir Brezilyalı oyuncu daha gündemde. Luis Guilherme West Ham forması giyiyor. Shakhtar Donetsk bu transferi bitiriyor. Yani Zubkov onlar için defter kapandı. Trabzonspor'a gelmesi artık kesin gibi görünüyor. Ama biz yine temkinli konuşmakta fayda var. Neden? İmzalar atılmadı mı arkadaşlar? İki taraftan biri cayabilir. Hatta bu işin içine oyuncu tarafını da koyalım. Üç taraftan biri cayabilir. Son anda bir şey olur, bir şey bahane edilir. İmza atılmadan her şey olabilir. Ama şu anda işte o imza için evraklar gidiyor, evraklar geliyor. E, rakamsal olarak yedi milyon euro civarında bir bonuslarla birlikte Trabzonspor'un anlaşmaya vardığını Zubkov'la söyleyelim. Oyuncu Almanya'da son müsabakasını Dortmund'a karşı oynayacak. Ardından da Trabzon'a gelecek. Zaten Shakhtar Donetsk'te oyuncuyu gözden çıkardı. Satışını yaptığı için oyuncunun yerine de Brezilyalı West Ham forması giyen Luis Guilherme'nin de düşünüldüğünü sizlere arkadaşlar söylemiş olalım. Yani bu iş bitti. Zaten bir haftadır konuşuyoruz bittiğini ama e, yavaş yavaş taşlar yerine oturdukça e, olumlu gelişmenin daha böyle sona doğru gittiğini en azından net bir şekilde görebiliyoruz. Arkadaşlar Mendy'yi sona bırakacağım. Çünkü çok önemli, çok özel bir bilgi, çok önemli bir detayı sizlerle paylaşacağım. Önce Fatih Terim'le devam edelim. Fatih Terim Trabzonspor'dan bir futbolcu istedi. Biliyorsunuz şu anda El Şabab takımını çalıştırıyor Fatih Terim. Ve e, Trabzonspor'da belki şöyle aklınıza farklı isimler gelebilir ama enteresan olan şu: genç. A takımda fazla forma şansı bulmadı ama U on dokuzda iyi işler yapmış. Milli takımda başarılı bir performans sergilemiş Efe Poyraz'dan bahsediyorum. E, kiralık olarak Fatih Terim Trabzonspor'dan El Şabab takımına Efe Poyraz'ı resmen istediğini arkadaşlar sizlere söyleyelim. <coughs> Pardon. Ama burada Şenol Güneş'in fikri ne olacak? Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi bakıldığı zaman Draguş kaldı. Bir tane santrafor oyuncu aldık. Danilo Sikan, Banza var, Enis Destan var, Efe Poyraz var. Hani bakıldığı zaman ee, bir çoğunluk var gibi görünüyor arkadaşlar. Burada Enis Destan mı olur, Efe Poyraz mı olur? Mutlaka birinin kiralık olarak gitmesi gerekiyor mu? Bence gerekiyor. Yani oyuncu oynayamayacağı için kiralık olarak gitmesi hem Trabzonspor'da ekonomik anlamda hem hocanın önünü açabilmek adına önemli, hem de oyuncunun kendini geliştirebilmesi, oynayabilmesi adına bir başka takıma gitmesi daha makul gibi durduğunu sizlere söyleyelim. <coughs> Ama bu Efe Poyraz mı olur, Enis Destan mı olur bilmiyorum. El Şabab Kulübü, Fatih Terim'in başında olduğu kulüp, Suudi Arabistan Ligi takımlarından El Şabab Efe Poyraz'ı Trabzonspor'dan istedi. Bakalım Trabzonspor'un bu kiralık isteğine cevabı ne olacak? Bunu da kısa zaman içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağımızı arkadaşlar söyleyelim. Kusura bakmayın. <coughs> Öksürükten kolay kolay kurtulamadım. Hani grip attık. Allah'ıma şükürler olsun. Sağlık sıhhat iyi. Öksürük de şöyle konuşurken, normalde çok bu kadar öksürmüyorum ama bir şeyler anlatmaya çalışırken biraz beni zorluyor ama olsun, böyle nefes alıp vermem <coughs> pardon biraz değişik gibi görünse de arkadaşlar ben bu videoyu, bu dolu dolu videoyu sizlere gece de olsa çekip sabah erken saatlerde yayına videoyu hazırlayacağımı söyleyelim. Arkadaşlar gelelim bana göre en önemli, günün en önemli haberi. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, ee, Zubkov konusunda bu iş artık bitti diyebiliriz. Ama ufak bir kapı, açık bir kapı bırakalım. Biraz önce söylediğim konularla alakalı olarak bu, e, o, onunla ilgili de Trabzonspor'un oyuncuyu nereden, Almanya'dan mı, ülkesine döndükten sonra mı? Şimdi şöyle bir şey var. E, oyuncunun belki Almanya'dan gelişi daha kolay olur. Niye? Biz bunu Danylo Sikan'da yaşadık. Oyuncu Antalya'daydı. Takım gitti. Oyuncuyu getirdik. Ama biz Batagov'da beş altı gün oyuncu e, biliyorsunuz sınırda kalmıştı. Eğer tekrar oyuncu Ukrayna'ya dönerse izin işi biraz daha uzun sürebilir. Ama Trabzonspor bunun planlamasını, özel izinleri, şunları bunları da masada e, görüşme halinde bu konuları da görüşüyor olduğunu sizlere en azından hatırlatmış olalım. Gelelim arkadaşlar günün en önemli haberine bence, Mendy konusu. Bana göre şok bir gelişme. Birkaç gün öncesine kadar çok olumlu giden bir detay vardı. Rennes kulübü on iki milyon euroya kadar çıktı. Trabzonspor'un beklentisi on beş milyon euro. Pazarlıklarla işte diğer bir kulüp daha Crystal Palace'tan bahsediliyor. Nottingham Forest isim olarak var ama şeklen yok. İki kulüp böyle kızışır. Biz buradan istediğimiz on beş milyon euroyu alırız. Bizim planımız bu. Yönetim de şunu söylüyor. on beşten aşağı satmayacağız. Ve on beş milyon euro hedefi şunun için yaklaşık iki üç milyon eurosu arkadaşlar yüzde otuzluk dilim oyuncunun bir önceki kulübüne yüzde yirmi, yüzde onda oyuncunun kendisi alacağı için Trabzonspor on iki on üç milyon euroyu cebe koyalım. Transferin büyük bir bölümünü de bu parayla halledelim düşüncesi var. Şimdi bakıldığı zaman arkadaşlar bonservisler öyle çok düşük değil. altı milyon euro Danylo Sikan. yedi milyon belki üzeri gelecek bonuslarla, bilmiyoruz. yedi milyon ve üzeri diyelim biz. Zubkov. Bugün e, bir sekiz numara almaya kalksanız sekiz numara ilgili çok özel bilgim var. Ama onu bir sonraki videoya saklayacağım. Bu çok uzun olmasını istiyor arkadaşlar. Ona özel bir bölüm ayırdık. Bugün bir yani Carrascal olur, bir başka isim olur. En az beş buçuk altı milyon euro. <coughs> Alt alta yazarsak büyük bir maliyet. üç tane transfer. Nereden bakarsanız on, on dokuz yirmi milyon euro yakın üç tane transfer. Sadece bonservis, bakın. Oyuncuların aldıkları rakamı telaffuz etmiyorum bile. Kolay mı? Değil arkadaşlar. Ee, ama bir şekilde Trabzonspor bu yola girdi. Devre arasında Hep söyledik, transfer zordur. Oyuncuların değeri ikiye katlanır, üçe katlanır ama bu yola girdikten sonra artık bir şekilde hani derler ya, bizim bir meşhur lafımız vardır. Horona giren terler. Horona girdik, terleyeceğiz. Ama inşallah çok fazla terlemeyiz. Evet, e, Mendy konusunda dediğim gibi arkadaşlar çok olumlu her şey gidiyordu. Ama dün gece itibariyle, biz sabah yayınlayacağımız için dün gece diyelim. Dün gece itibariyle önemli bir gelişme yaşandı. Şimdi dün akşam saatlerinde de şöyle bir bilgi paylaşıldı bazı arkadaşlarımız tarafından. Mendy için yeni bir teklif yapıldı. on üç on üç buçuk milyon euroya kadar Rennes kulübü çıktı. Trabzonspor on beşte dayatıyor. Ama şöyle de bir problem var. Bir sonraki satış problemi var. Trabzonspor yüzde yirmilik pay istiyor. Rennes kulübü hiç vermeyi düşünmüyor. Ama en azından Trabzon yüzde on da olsa hani bu işi çözüp bu transferi sonuçlandırmayı, Kayserispor maçında da oyuncu son kez formayı giyip Kayseri maçından sonra Fransa'ya göndermeyi düşünüyordu. Akşam saatlerindeki bazı gazeteci arkadaşlarımızın da konuşmaları bu yöndeydi arkadaşlar. Ama ben e, biraz daha bekledim. Ama çok farklı bir hal aldı bu transfer. Onu sizlere söyleyelim. Olumsuza doğru döndü. Neden olumsuza doğru döndü? Bir, en ciddi alıcı Rennes kulübü Faslı bir altı numarayı bitirmek üzere arkadaşlar. Peki kim bu oyuncu derseniz, e, Hellas Verona takımı forması giyen, ki bu iddia Fabrizio Romano'ya ait, e, Redo Belahyane'yi on iki milyon euro karşılığında Faslı oyuncuyu kadroya katmak için görüşmelere başladığı ifade ediliyor. Yani kimilerine göre bir başka oyuncu ismi vardı, ikinci sıradaydı Mendy. Kimilerine göre üçüncü sıradaydı. Kimilerine göre ilk sırada Rennes çok ısrarcı gibi görünüyordu. Ama on iki milyon euroluk teklif kabul edilmeyince aynı rakam üzerinden on iki milyon euro bedel üzerinden Faslı oyuncu Reda Belahyane'yi transfer etmek için kolları sıvadı. Bunu Fabrizio Romano yazdıysa arkadaşlar geçmiş olsun. Bu transfer bir şekilde biter. Ha, son anda bir anlaşmazlık olur. Tekrar Trabzonspor'a bir geri dönüş olur. Biraz daha rakamı yükseltirler. İbre Rennes'den yana Mendy'ye dönebilir. Ama bu ihtimalin biraz zayıf olduğunu sizlere söyleyelim. Şimdi ne olur? Crystal Palace devreye girebilir mi? Bakın, Crystal Palace'ın resmi bir teklifi yok. Yurt dışı basını İngiltere'de birkaç tane önüme düşen haberi sizlerle paylaşmıştım. Gazeteci arkadaşlarımız da paylaştı. on milyon pound, yani yaklaşık o da on iki milyon euro civarı bir rakam ediyor. on iki milyon euro karşılığında Trabzonspor'a bir sözlü teklifle geldiklerini söyledik. Rennes aradan çekiliyor gibi bir görüntü var. Eğer Faslı oyuncu Redo Belahyane'yi alırsa, ki olumlu gidiyor Fabrizio Romano'ya göre, burada Crystal Palace kalır. Crystal Palace da oyuncudan vazgeçer ve resmi teklif sunmazsa üç Şubat finish, transferde bitiyor.
Haliyle Mendy Trabzonspor'da kalır. Bakın bugün söylüyorum, bir on dakika sonra ne olur onu kimse bilemez arkadaşlar. Ama şu an eğer Rennes kulübü Faslı oyuncuyu kadroya katarsa on iki milyon euroya, bu transfer bizde, Mendy bizde kalır. Bu transfer gerçekleşme ihtimali zayıflar. Ama İngiliz kulübü Crystal Palace ya da Nottingham Forest'ten bir resmi teklif gelir ise Mendy'nin gitme olasılığı tekrar ortaya çıkabilir ama şu an bu görüntünün olumsuza doğru döndüğünü sizlere söyleyelim. Ee, dediğim gibi yani, e, çok önemli bilgiler vardı. Uyku da tutmadı. Haliyle bu videoyu gece çekelim dedik. Ee, belki de birçoğunu ilk defa duyacaksınız arkadaşlar. Çünkü kolay değil. Trabzonspor çok fazla oyuncu ile ilgileniyor. Gündemde çok fazla oyuncu olunca hepsini takip etmek, hepsini birebir de, e, yakından takip etmek çok kolay değil. Belki Jonathan Ikone'un konusunu, e, biz gece çektiğimiz için bu, biz bugün diyelim. Bugün belki bazı arkadaşlarımız kullanacaktır ama sabah erken saatlerde dokuz kırk beş gibi videomuz yayında olacağını da sizlere söyleyelim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Maalesef iyi haber Zubkov'du. Onun yerine oyuncu bakılıyor. Ee, iyi haber buydu. Mendy konusunda maalesef olumsuz. Ikon konusu zaten olumsuzdu. Oyuncunun takımı da belli oldu. İyi haber El Şabab Kulübü'nün genç oyuncumuza Efe Poyraz'a talip olması. Bu da bana göre olumlu sayılabilecek bir haber diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda çok önemli bir sekiz numara detayım var. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.